İkinci Bayezid'in Gırnata Emirliği'ne yaptığı yardımlar. İber Yarımadası'ndaki Gırnata Emirliği buradaki son Müslüman devletidir. iki yüz elli yıldan uzun bir süre burada siyasi varlığını sürdürmüştür. Osmanlı bin dört yüz seksenli devirlerde iç karışıklıklarla ilgileniyordu. Osmanlı'nın Fatihi ölmüş ve oğulları arasında bir taht kavgası başlamıştı. Bir tarafta Bayezid, bir tarafta ise Cem Sultan vardı. Tahta Bayezid geçti geçmesine ama Cem Sultan meselesi hala çözülememişti. Aragon Kralı bin dört yüz seksen ikide Gırnata Emirliği'ne karşı bir mücadele başlattı. Gırnata halkı kralın Gırnata önlerine gelmesi üzerine Osmanlı'dan yardım istedi. Fakat Osmanlı o dönem Cem Sultan'la ilgilendiği için yardım edemedi. Osmanlı Kemal Reis'i göndermekle kaldı. Gırnata düştü ve emirlik yıkıldı. İspanyollar bu yıl bir milyon Müslümanı katlettiler. Aynı şekilde orada yaşayan Yahudilere de bu zulmü uyguladılar. Osmanlı Devleti bunlara kucak açtı. Hızır ve Oruç Reisler ise bu insanları Osmanlı'ya getirdi. Osmanlı'nın her dinden insanı kucakladığını ve hoşgörü politikası uyguladığının bir kanıtı da budur. Binlerce Musevi Osmanlı topraklarına akın etmiş ve Osmanlı Devleti'nde onları hoşgörüyle kucaklamıştır. Abone olanların yüzdesi abone olmayanların yüzdesinden daha az. Lütfen kanalımı beğeniyorsan like at ve abone ol. Teşekkürler.